Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyeyim arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı isteyen. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, ilk defa bu videoda kanalıma denk gelirseniz özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Sadece mesaj atanlara cevap vereyim. Bilginiz olsun. Önce kahveyle genel bir açılım, sonrasında tarotlarla aklınızdaki kişiyi konuşturma. En sonunda da ne yapıyor arkadaşlar? Bu soru kartlarımızla da soru sorayım. Bakalım kimler sorularımın cevabını bilecek. Sevgili Boğa, yükseleni Boğa, Güneş ve Ay burcu Boğa olan sevgili arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenmişim. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili Boğa, yükseleni Boğa. Evet. Şimdi sevgili Boğa ve yükseleni Boğa burcu arkadaşlarım. Öncelikle burada ismin içinde A harfi ya da L harfi olan bir kişiyle bir yolculuk hakkında konuşma ve bu yolculuğa öyle ya da böyle gidilecek arkadaşlar. Bakın, önce konuşma, arkasına bir uçak. Yani böyle var ya, ikili ya da üçlü geçen bir dönemde bu yolculuğu aktifleştireceksiniz. Yani artık gitmeniz gerekiyor. Zorunlu bir yol haline gelmiş. Sizi bekleyen bir uzun boylu, diğeri de kısa boylu. Biri erkek, biri kadın. Hatta erkeğin sırtında sırt çantası var. Yani gideceğiniz yerde bakın sırt çantası var, sizi bekliyor. Hatta belki ailenizi görmeye gideceksiniz, belki sevdiklerinizi görmeye gideceksiniz, bilmiyorum ama sizi karşılayanlar çok ama çok mutlu oluyorlar sevgili boğalar. Bir şey var. <clears throat> Duyunca böyle şok olacağınız bir şey. Aslında sizin için iyi bir şey. Kötü bir şey değil. Çünkü niye? Bu sizin uğursuz döneminizi bitirir. Bu sizin kafanızı toparlamanıza yardımcı oluyor. Düne kadar sizi kandırmaya çalışan insanlar ve sürekli kandığınız insanlar, sürekli kendi imkanlarınızı seferber ettiğiniz insanlar artık sizin hayatınızda yavaş yavaş çıkıyorlar. Çünkü niye? Ciddi bir karar alıyorsunuz ve uzun zamandan beri bu kararınızı aktifleştirmek için mücadele edindiniz ve artık son dönemde de yaptıkları bir hata, yani sizin artık onları tamamıyla hayatınızdan çıkartma kararı da olabilir.
Bir mülkiyet imzası var. Güzel bir mülkiyet imzası. Bu arsa olabilir, ev olabilir. Ondan sonra ne bileyim yani artık hayatınızda ne varsa bunun imzasını vereceksiniz arkadaşlar. Ve bunun imzasını attıktan sonra artık yüzünüz gülecek diyebilirim. Hamile bir kadın ama çok agresif bir kadın. Bu kadın çok agresif. Ne yaparsan yap, ne edersen et buna yaranamıyorsan, sırtında taşıyamıyorsan bu kişiyi. Öyle bir agresif ki yani böyle var ya, bu hamileliği herkesin burnundan getirmiş. O şöyle bir kameramızı netleştirek arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yani var ya herkesin burnundan getirmiş. Şöyle biraz daha netleştireyim. Bakın. Yani aslında bunun üstünde göz ve nazar var. Bilinçli yapmıyor bunlar ya arkadaşlar. Bilinçsiz yapıyor. Yani bilinç kontrolünde yaptığı bir şeyler değil. Bilinçsiz yapıyor. Bilinçsiz yaptığı için de ki etrafındaki herkesi kırıyor bu kişi. İki tane yol ama bu sefer gelenler var. Beklediğiniz biri de olabilir. Uzun zamandan beridir haber alamadığınız biri de olabilir. Böyle biri de olabilir. Birinin isminin içinde V harfi, birinin ismi içinde M harfi. Çok güzel haberler de getirirler. Birisi var. Sanki böyle var ya, yaptıklarıyla ettikleri ayrı bir hava. Yani yaptıkları ayrı bir hava, ettikleri ayrı bir hava. Sürekli sürekli sıkıntı, ses, stres çıkartan bir kişi. Ve sanki siz bu kişiyle ufak tefek böyle maddi sıkıntılar yaşamışsınız. Ve maddi sıkıntılardan sonra bu kişi sizi kırıp inciti ama sonrasında timsah gözyaşları dökerek kendini size affettirir. Ama şimdi kim ne derse desin sen bu kişiyi sonsuza dek hayatından çıkartacaksan. Belki de bununla ikinci baharını yaşayacaktın bilmiyorum ama sanki artık bir şeyler yolunda gitmiyor. Bırakırsan yani. İsyan etsen de, kalpten istesen de, dua etsen de sanki böyle var ya bununla olacak gibi değil kanaatine varmışsan. Kendi direksiyonunun başına geçmek, kendi hayatının dümeninin başına geçmek isteyen sevgili boğalar. Yavaş yavaş kontrolü ele alacaksınız. Yavaş yavaş görüşmeler yapacaksınız. Özellikle kendi işinizi kurmak için, sanki ya işinizi kurmak için ya da kariyer mevzusu için çoklu görüşmeler yapacaksınız. Böyle karşılıklı görüşmeler yapacaksınız. Ya telefonla ya direkt karşılıklı görüşmeler yapacaksınız. Çok bir şeyi irdelemişsiniz ve irdeledikçe sanki böyle kötü kokular burnunuza gelmiş. Sanki böyle var ya şimdi o kötü kokuları duymamak adına birilerini utandırma mücadelesine girmişsiniz ve bunu da becereceksiniz. Çok uğraştınız. Bazen oluruna bıraktınız, bazen zorladınız, zorladıkça vazgeçecek gibi yaptınız ama vazgeçmediniz. Hala bir şansınızın olduğunu, bir mücadelenizin olduğunun kanaatindesiniz. Birisi var.
Yani bu kızınızdır, oğlunuzdur, gelindir, damattır bilmiyorum. Sanki böyle var ya kapıyı çarpıp giden biri var. Yani kapıyı çarpıp giden biri var. Ve bu birine, yani bu kapıyı çarpıp giden birilerinin aklıyla hareket ediyor. Ve seni bu kadar zorlamış, hem de sabrını çok ciddi anlamda zorlamış. Şimdi böyle var ya destek olduğun kişilerden senin böyle hanenle uğraştığını gördükçe o kadar çok çirkefleşirsen ki, yani elini atamışsan, kavga edemişsen, kendi kabuğuna çekilmişsen ama nedense sanki böyle var ya bir yer değişikliği isteyeceksiniz. Yani öyle ya da böyle bir yer değişikliği isteyeceksiniz. Bir de biri var memnuniyetsiz. Ne yaparsan yap bu kişiyi memnun edemişsen. Bu kişinin üstünde de var ya muska mı var ne? Bakın Arapça bir sürü yazılar. Bu kişi burada. Bu bütün yazıların içerisinde kalmış. Memnun edemişsen, alırsan olmuyor, yapırsan olmuyor, verirsen olmuyor, gidisan olmuyor, gelirsen olmuyor. Ne yaparsan yap sen bu kişiyi memnun edemezsen. Bu da sende dama diyeceğim bir döneme sokmuş seni. Dama, dama, dama. Bitirmiş seni ya. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün sevgili boğalar. Şimdi egosu tavan yapan biri var. Sanki böyle var ya sen bu kişiyle karşılıklı konuşursan ve onun egosunun tavan yaptığını yüzüne vurursan o içindeki öfke var ya, düne kadar kontrol ettiğin öfkeyi artık kontrol edemez hale gelmişsen patır kütür patır kütür onun huylarını her şeyini söyleyeceksin. Bu bir. İkincisi masumsun, iyi niyetlisen, safsan, herkese bu şekilde yaklaşırsan ama nedense insanlar böyle var ya senin kalbini kırmak için, seni zor duruma sokmak için sanki böyle var ya bu hayatta yemin içmişler ve and içmişler. Doğru zamanı beklediğin bazı şeyler var. Özellikle akışına bıraktığın. Aslında var ya senin bir konudan dolayı zamana ihtiyacın var ve o zaman da bu zamandır. Artık böyle var ya çalıştığın işin olsun, eğitim gördüğün işin olsun ya da böyle var ya temizliğe gittiğin işin olsun. Ne olursa olsun sonuçta senin işin güzel ama seni yoran bir şeyler var. Psikolojik bir şeyler seni yoruyor ve sen bunlar yüzünden hem yerini hem yurdunu hem işini değiştirmek kararı alabilirsen. Bu dönemde bunu yapabilirsen. Onun haricinde akıttığın gözyaşların var. Özellikle bu gözyaşlarının bedelini alacaksan, evli arkadaşlarım sanki böyle var ya, özellikle bayan arkadaşlarım sanki böyle var ya eşinize çok mesaj gelmesi sizin içinize kurt düşürmüş. Aslında Eşinizin ciddi anlamda ödemesi gereken borçlar var ve bu dönemde çok sıkışkın, kendini köşeye sıkışmış hissediyor, vicdan azabı çekiyor ve bir türlü anlatamıyor. Ama siz sanki hani sizi aldattığını zannediyorsunuz. Aslında aldatma değil, duyduğunuz zaman çok üzüleceğiniz, özellikle bu kuruntular yüzünden kendinizi bir girdaba koymuşsunuz. Öyle büyük bir kıskançlık içerisine girmişsiniz. Aslında böyle bir şey değil. Tamamıyla onun kendi borçlarından dolayı bir şey. Hani öyle bir cümle vardır ki bardağı taşırır. Sanki siz öyle bir cümle kurmuşsunuz. Biraz eşinizle aranız açılmış olabilir. Aynı evin içerisinde ayrı ayrı odalarda yatma, konuşmama, görüşmeme, anlaşamama gibi gibi durumların içerisine girmişsiniz. Bu durumu çözmek yine de sizin elinizdedir sevgili boğa ve yükseleni boğa burcu arkadaşım. Anlamadan, dinlemeden bir şey yapmayın arkadaşlar. Çünkü bu sizde negatif enerjiye yol açar. Pozitif değil. Gelelim aklınızdaki kişiye. Bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu ilişkinin sonu var mıdır, yok mudur? Şimdi 19'lu geçen bir dönem önce, 19 gün önce, herhangi bir ayın 19'unda hiç fark etmez. Bu kişiyle karşılıklı bir tartışma yaşamışsınız. Özellikle tamamıyla konu sadece para, para yüzünden tartışmışsınız. Çünkü niye? Bu kişinin hali vakti yerinde ama nedense sürekli kötü huyları var ya da kötü arkadaş çevresi var ve siz diretmişsiniz. Bu arkadaş çevrenle konuştukça, görüştükçe, battıkça batacaksan ve sen batarsan biz bir yuva kuramayız, evlenemeyiz, bir araya gelemeyiz. Sizin bu konuşmalarınız hançer gibi onun yüreğine saplanmış ama nedense birilerine yaranmak için kendi gerçeğinden vazgeçmiş. Evet, siz kendi gerçeğinden vazgeçtiği için, yani siz onun gerçeğisiniz. Sanki böyle sizden vazgeçmiş ve o moda girmiş. Her ne kadar yapma etme deseniz de sanki sizi dinlemiyor. Belki de boğazına kadar borca batmış, hiç haberiniz yok. Ama hala aynı şeyleri yapıyor ve hala aynı şeyleri yaptığı için bu kişiden vazgeçemişsiniz. Sanki böyle var ya, tam vazgeçecek seviyeye gelirsiniz ama vazgeçemişsiniz. Çünkü siz birbirinize aşıksınız. Birbirinizi çok sevisiniz. Nedense birbirinizden vazgeçemişsiniz. Ama <coughs> amacınız uğruna mücadeleye girmiş, çokça sabretmiş ve bir gün sabrınızın meyvesini yemek istesiniz. Ama bu ilişki de öyle bir gün, iki gün, üç günlük bir ilişki değil. Bu ilişki sizin geçmişten bugüne getirdiğiniz bir ilişki. Belki hayatınızda ilk defa bu kişiye karşı böyle dolu dolu enerjileriniz vardı. Ama nedense onun kendi problemleri, kendi sorunları sizi bir üst seviye çıkarır mı? Hayır, çıkar mı? Şimdi ne yapacaksınız arkadaşlarım?
Öncelikle bu kişi seni arayabilir. Hani seni arayabilir. Seni bir yere davet edebilir. Davet ettiği yerde sana bir sürpriz hazırlayabilir. Beni bırakma, beni terk etme, benimle kal. Ben seninle keyif alayım, benim yaşamımın sebebi ol. Belki şu an hatalar yapmış olabilirim ama bu hatalarımı telafi etme moduna gireceğim. Sadece bana biraz zaman ver ve beni affet diye sizi bir yere çağırabilir. Gideceksiniz. Sonuna kadar konuşmalarını dinleyeceksiniz. Peki siz ne tepki vereceksiniz bu kişiye? Siz diyeceksiniz ki ben bugüne kadar seni kırmamaya, incitmemeye gayret ettim. Hep sustum. Sustukça ben yargılandım, ben kötü oldum. Ama artık susma diye bir şey yok. Çünkü sen bardağı taşırdıkça taşırdın, taşırdıkça da son cümlelerini kurdun. Ve beni pes etme olasılığına getirdin. Ve ben şu an bir pes modundayım. Sebep ne olursa olsun kalbimi kırdın ve bana sanki böyle var ya kalbimle benim aramda büyük bir savaş bıraktın bana. Beni büyük bir yıkıntının altına koydun ve ben o yıkıntının altından, o harabenin altından bir türlü kurtulamıyorum. Ve işin kötüsü de şu ya, herkes sizin birbirinizle olduğunuzu duymuş gibi. Ve şu an bir çözüm odaklı bir şeyler düşünüyorsunuz ama maalesef düşündüğünüz şeyler de yolunda gitmiyor sevgili boğalar. Üzülürsünüz, ağlıyorsunuz, döktüğünüz gözyaşların bedelini ödesin istiyorsunuz ama nedense nedense bu kişiden vazgeçemişsiniz. Vazgeçemişsiniz. Biraz daha burnu sürtse aslında tam böyle var ya sizin istediğiniz kıvama gelecek ama nedense hemen iki kelimede bir onu affetme özelliği yakalıyorsunuz. Bunu yapmayın. Hemen iki kelimede bir bunu affetmeyin. Şimdi ben size soru soracağım arkadaşlar. Şimdi örneğin aklınızdaki kişiyle evlendikten sonra nerede yaşamak istersiniz? Hayalini kurduğunuz bir yer, bir şehir, bir ülke var mı? Öncelikle bunun sorusunu bana, bu sorunun cevabını bana verin. Hayatınızla ilgili önemli bir sırrı aklınızdaki kişiye verir misiniz? Bunun da cevabını bana verin arkadaşlar. Bakalım kimler nasıl cevap verecek, çok merak ediyorum. Bu soruların cevabını verdikten sonra aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. Hoşça kalın.